Türkiye enerjide devrim yapabilecek bir kaynağa sahipken bu potansiyelin önüne nasıl geçildi? Bir bilim insanı Engin Arık, toryumdan enerji üretme projesinin öncüsüydü.
Türkiye'nin toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede 50 ton toryumla karşılayabilir.
Ancak bu büyük umut Arık'ın uçağının düştüğü ve ölüm haberinin geldiği gün yarım kaldı. Peki toryum nedir ve neden bu kadar önemli? Dünyada 6,35 milyon ton toryum bulunuyor. Türkiye ise 790 bin tonla dünyanın ikinci rezervine sahip. Toryum-232 nükleer reaktörlerde kullanılan uranyum-233'e dönüştürülebiliyor. Bu süreç çok düşük radyoaktif atık üretimiyle gerçekleşiyor. Yani toryum, uranyum gibi bir tehdit değil. 1 ton toryumdan 1 milyon ton petrolle aynı miktarda enerji üretilebiliyor. Sadece 1 kilogram toryum 3,47 milyon kilogram kömürün ürettiği enerjiyi sağlıyor. Türkiye toryum enerji üretiminde önemli bir oyuncu olma yolundaydı ama Profesör Doktor Engin Arık ve ekip arkadaşlarının uçağının 2007'de Isparta'da düşmesiyle bu serüven yarım kaldı. Engin Arık'ın vefatı sadece bir bilim insanının kaybı değil, aynı zamanda Türkiye'nin enerji bağımsızlığını kazanma yolundaki büyük bir kaybıydı. Kaynak vardı, kaynağı işleyecek kapasitede akıl vardı, tek bir şey yoktu: Küresel güçlerin izni.